Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Ünlü Yatırım Holding AŞ'nin izahnamesi yayınlandı. Sermaye Piyasası Kurulu tarafından 27 Mayıs 2021 tarihinde onaylanan Ünlü Yatırım'la ilgili olarak çıkarılmış 137 milyon 730 bin sermayesini 175 milyon TL'ye çıkarmak amacıyla bedelli olarak artırılan 37 milyon 269 bin TL nominal değerli paya istinaden Mahmut Levent Ünlü'ye ait olan da 8 milyon 263 bin TL nominal değerli paylarla birlikte toplam 45 milyon 533 bin TL nominal değerli halka arzına ilişkin izahnamenin yayınlandığını duyurdu. Satış tarihlerinin ise 31 Mayıs ile 1 Haziran olacağını ve 2 iş gününde satışa sunulacağını, satışa konsorsiyum lideri olarak da Yapı Kredi Menkul Değerler AŞ'nin üstleneceğini bildirdi. 1 TL nominal değerli bir adet payın sabit fiyat yöntemiyle 6 lira 90 kuruş üzerinden satışa sunulacağını ve dağıtımın da eşit dağılım üzerinden yapılacağını bildirdi bizlere Ünlü Yatırım Holding. Ortaklığının da satış sonrasında %26'sının da borsada açık bir şekilde kote olacağını duyurdu. Haber hakkında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Umarım güzel bir halka arz gerçekleşir. Hem bizim hem ülkemiz hem de borsamız adına da faydalı olur diliyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Selamlar.